Bırak.
Çok dengeli olmuş oldu var ya. Süreyya abi nerede?
Bu arkada.
Süreyya abi. Ha, var mı sen? Çay bitti.
Oo. Bok yedim ben daha, görüyor musun? Ha siktir be. Ben de bok yedim ha. Hangisi?
Kırıldı şey.
Tamam bırak.
Olur bazen ya.
Niye? Bu mu kırıldı? Allah kahretmesin. Var mı bundan yedek? İ- İbrahim. Bundan var mı?
Ha?
Kafadan.
Ne var mı?
Şu kafadan.
Ee, vallahi iki tane yedek vermiştim öyle bana.
Bundan vermedin hiç bana yedek.
O zaman evde vermedin mi?
Evde mi?
O zaman evde iki tane e, dur bakayım.
İrfan ben söyleyeyim şimdi benimkilerle yollasın bana.
Yok yoksa sorun değil.
Dur dur.
Hallederiz.
Varsa evde bir şeyler vardı ama varsa veririm.
Ulan bok yedim ben de. Uçan dalgaya gittim, elimle tuttum ya güya.
Abim dengeli tutman lazım.
Bak şey yap.
Öbür taraftan şey yaptın mı?
Bunlar çok sağlam değil. Şey yapalım biz bunlara. Ee, sen söyle. Ee, kelepçeli yaptıralım bunları.
Gel. Abi yok. Al kapat içeriye. Ay geçmiş kafama sıçayım ben. Niye geldim tuttum ben bunu?
Bu ta- yapıştırmıyor, tamir olmuyor yani o.